Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de bu güzel modeli size paylaşacağım. Siparişim bitti, ördüm. Evet, 40-44 bedene uygun oldu. Harika bir yelek oldu gerçekten. Evet. Hemen omuz başlarını da size göstermek istiyorum. Ense kısmı. Evet, sipariş vermek isterseniz Menekşeli 9590 Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Evet, bu omuz genişliği 18 santim. Burası ense kısmı. Evet, yeleğimiz etek ucu. Yeleğimiz biraz uzun bir yelek oldu. 75 santim bu koltuk altından şurayı göstermek istiyorum size. Benim mankenim 40 beden, 42-44 olduğu için yan dikişimiz bakın bütünlüğü sağlamış oluyor. Koltuk altı, koltuk altından etek ucuna kadar olan kısım 55 santim. 21 santim bu omuz başından koltuk altına kadar olan kısım kaç tane uyguladık? 1, 2, 3, 4, 5 dilim uyguladık ve 21 santime tekabül etti. Evet. Kaç dilimden oluştu ön bedenimiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 dilimden boy kısmını, beden kısmını bitirdik. Önlerimiz 5 bükme. Hemen göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane bükmemiz var. Tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5 bükme. Arka ise hemen arkayı göstermek istiyorum. Birer motif, birer dilim hem önden hem arkadan eşit şekilde kesiyoruz koltuk altından. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dilimde arkayı ördük. Ense kısmında ise 1, 2, 3 tane dilimimiz var. 3 dilim örüp aynı şekilde diktik. Boy kısmı dediğim gibi biraz uzun oldu. Kaç santim oldu? 76 santim. Bu omuz başından etek ucuna kadar olan kısım 76 santim. Evet. Bir de sayılarını, ilmek sayılarını vermek istiyorum size. Modelimizi, bu yeleğimizi 3 numaralı şiş ile ördüm. Alize Angora Gold 01 renk numarası. Önleri 111 ilmek. Önleri 111 ilmek başladım. Arkayı 192 ilmek. Arka kısmı 192 ilmekle başladık. Evet, yeleğimiz bu şekilde. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Instagram adresim menekşeli9590. Oradan bana ulaşıp sipariş verebilirsiniz. Evet. Herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.